Jon Bernthal, Spider-Man Brand New Day filminin kadrosuna dahil oldu. Bernthal'ın Punisher'ını ilk kez hem beyaz perdede hem de Spider-Man'le bir arada izleyeceğiz. Karakteri ilk kez Netflix'in Daredevil dizisinde tanımamızın ardından iki sezon süren kendi solo dizisinde ve son olarak da geçtiğimiz Mart ayında Daredevil Born Again dizisinde izlemiştik. Bernthal'ın Punisher'ı kendim de dahil olmak üzere birçoğumuzun gönlünde büyük taht kuran bir karakter ve bu karakterin M C U'da çok büyük bir yeri olan Spider-Man gibi bir seride yer alacak olması hem çok heyecan verici hem de çok riskli bir gelişme. Çünkü bireysel olarak büyük ölçüde bir ciddiyeti ve ağırbaşlılığı olan birçok önemli karakteri M C U'nun Spider-Man filmlerinde hep bir noktada mizah malzemesine dönüştürmeye çalıştılar bence ve aynı durumu Punisher gibi sağlam bir karakterde yaşamayı hiç ama hiç istemem. Filmin kadrosuna baktığımızda en son Stranger Things yıldızlarından Sadie Sink'in ismi henüz açıklanmayan bir rolde kadroya dahil olduğunu öğrenmiştik. Zendaya ve Jacob Batalon'un ise rollerini yeniden canlandıracaklarını biliyoruz. Filmin yönetmenliğini Shang-Chi ve On Halka Efsanesi filminin yönetmeni Destin Daniel Cretton üstlenecek ve çekimlerin bu yaz İngiltere'de yapılacağı biliniyor. Bunların dışında Punisher'ı hem Daredevil Born Again'in ikinci sezonunda hem de Punisher'ı konu alan bir bağımsız özel bölümde izleyeceğiz ve bu özel bölüm Werewolf by Night veya Guardians of the Galaxy Holiday Special tarzında olacak. Yönetmenliğini Reinaldo Marcus Green'in üstleneceği özel bölümün senaryosunu ise Jon Bernthal'la beraber yazacaklar. Peki siz bu gelişmeler hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.